Halimamca.
İki elini tutun şöyle.
Söyle bakalım ne diyorsun? Ne var mı?
Yanan bir şey mi diyor?
Tam olarak anlamıyoruz Halimamca. Bir daha söyle. Cemal Sarı mı diyor?
Cemal Sarı mı bir sor.
Cemal Sarı mı diyorsun? Cemal Sarı. Ne, e, çağıralım mı onu? Öyle, öyle mi diyorsun? Ne, niçin? Hak mı isteyecek?
Ne diyor?
Ne isteyecek?
He?
Cemal Sarı diye birini istiyor. Halimamca. Sana ulaşacağız, korkma. Korkma, sana ulaşacağız. Tamam. Ee, biz iltiyle deliyoruz yukarıdan. Sen iltileri, iltileri sesini duyuyor musun? Öyle mi? Tamam. Ee, yok.
İsmim Halim.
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 Tamam amcam, şuraya bir bakayım.
Ha bak.
Bacağın. Bir şu bakayım bir saniye kardeş.
Bacağım.
Ben sana dedim seni bırakmadan gitmeyeceğim burada demedim mi?
Bacağım. İnşallah.
Halim amca.
Seni alacağız. Bir saniye.
İnşallah.
Halimamca.
Efendim.
Ömer'le Cem geldi. Cem müdür.
He?
Şu ayaklarının yerine bir bakayım. Ömer bir şu ayaklarını çekeyim de.
Tamam.
Bir dışarıda olmasa değerlendirir. Çok dar bir yer. Senin şu kolun serbest değil mi?
Benim?
He he Halim amca, kolun serbest değil mi?
He.
Diğer kolun?
O da serbest.
Serbest. Bacağın hangisi? İkisi serbest mi biri mi?
Sol. Se, ikisi de serbest değil ama.
He?
İkisini de çek.
Hayır, birini hareket ettirebiliyor musun?
Birini hareket ettiremiyorum. Hiç yerinden canlan.
Diğerini?
Bu ya sol, sola hiç canlı adam yok.
Şimdi Halim amcam, seni almadan gitmeyeceğiz.
Buyur. İnşallah.
Biz senin için buradayız. Tamam mı?
İnşallah.
Kurban olayım. Biraz daha sabret. Bak sana ne dedim? yedi saatte senin yanındayız. dördüncü saatte buraya geldik.
Sağ olasın Allah.
İnşallah şuralarda çıkartırız.
İnşallah.
Şimdi planlayacağız. Biraz çok yerimiz dar. Yaklaşık on beş metre şehir içindeyiz. Enkazın içerisindeyiz. Senden tek ricam, şimdiye kadar kendini bırakmadın.
Heh.
Bundan sonra da bırakma. Tamam mı? Seninle omuz omuza, el ele bu işi başaracağız.
İnşallah.
Bir de kurtuluş neresi? Bura, buradan çıkmak değil bak. Kendini buradan çıkınca bırakma. Tam hastaneye, hastaneden çıktığın gün kurtuluşun. Tamam mı amcam?
İnşallah.
Hadi elinden öpmüşüm. Biz çalışmaya devam ediyoruz. Bacak sıkışık. Üzerinde demir var. Alan çok dar. Bacağı tam köşede. Sıkışık. Sol bacak. Kuru, kuru sendrom.
Nerede?
Bacağına bir kuru, sol bacak, sol bacak. Kuru sendrom.
Yok burada.
Sol bacak. Sol. Arkadaşlar buna ihtiyacı yok şu an. Kaldır. Kuru. Kuru sendrom var. Sol bacak hemen atın.
Ee, Arkadaşlar Mehmet cep telefonu arayın.
Yoksa o açsın sensin. Suyun kendine at arkadaş.
Kimsesini al. Tamam tamam kamerayı aç.
Tamam.
Battaniye var ya.
Yok.
Sarımı ver, sen sarımı ver.
Geçmiş olsun Halimamca.
Hadi Halimamca süpersin. Bitti bitti artık. Tamam. Tamam Halim amcam.
Mehmet Karaaslan.
Hadi.
Karaaslan orada. Hayır amca. Mehmet abi. Bana bir söz verdin. Ben kurtulmadım bak. Tamam.
Şu arayı boşaltabilecek miyiz arkadaşlar? Arayı boşaltın. Arayı boşaltın beyler. Beyler burayı boşaltın. Beyler. Arkadaşlar. Beyler. Abi şöyle arayı boşaltın.
Çabuk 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 kaldır hadi.
Panik yapmayın arkadaşlar. İki kaçlık yapmayın. Halim amca. Geç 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 geç. Aç yolu, aç yolu, aç yolu. Bırak.